Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Anne video çekiyor.
Ben sesini, ben sizi içeri alacağım biraz sonra.
Minecraft nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şu an video çekiyor.
Buradan Chrome'a giriyorsunuz. Benim Minecraft'ım var.
Onu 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 yine kaplayacaksınız.
Buradan Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar.
Sonra ben yanlış yaptım. Onu iki blok şey yapacaktık.
İlk günümüz Minecraft yüklemekle geçecek.
Sonra domuz orada ölünmeyecekti.
Ee, sonra buraya cep
Sonra ona ataşe yapacaktık. Görünmezlik iksiri. Sonra da onun üstüne binip salıncak olacaktı.
T
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
net
Görüşürüz ve bay bay.
Minecraft yazacağız ve onun üstüne tıklayacağız.
Kapat. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> yanlış yazmış.
Abi, abi, abi çektirme, videoyu bitirdim.
İlk baştakini Minecraft B V sıfır nokta on beş nokta sıfır de tıklayacağız.
Abi, abi ne güzel oldu. İstediğimde video çekerim artık. İstediği internetsiz yerde çekebiliyor mu Yiğit?
Ona ha?
İstediğin yerde çekebiliyor mu internetsiz?
Evet.
Tamam tamam. İçeride kaç Yiğit?
Evet.
Gel, gel, gel oğlum içeri gidelim.
Oraya giriyoruz.
Şey, anne bizi içeri atıyor.
Ee, girdik mi? Yani bayağı bir oyun var. Yani bir de dosyaları yükledim. Minecraft. Burada Minecraft resmi çıkacak.
Arkadaşlar alta in yani.
Burada cep, cep telefonuna indir var. Ona tıklayacaksınız, indirecek. Lan indirme. Lan indirme. Lan indirme. Lan geri al.
Arkadaşlar bazen olmuyor. On, oyun Craft'ta hiç olmuyor yani.
Lan yükleme ya.
yirmi kere deneseniz anca oluyor arkadaşlar. Oyun Craft'tan hiç indirmeyin.
Hmm.
Yani tavsiye.
Evet.
Mal oğlum neden durdurdun? Çekmiyor. Video çekmiyor, durdurmuşsun.
Yo, durdurmadım.
Ama şurada saniyesi yazardı.
Yazıyor ada. Bak.
İlerliyor mu?
İlerliyor.
Nerede ilerliyor?
Al bak. otuz dört.
Aa.
Arkadaşlar Minecraft'ı indirmekle geçer günümüz.